Bugün sizlere balon numarası göstereceğiz. İhtiyacınız olanlar bir balon, biraz raptiye ve düz bir zemin. Hepimizin bildiği gibi balona bir raptiye batırırsak balon patlar. Hem de yüksek sesle patlar ve insanları korkutabilir. Fakat bir sürü raptiye kullandığınızda ne olur? Şimdi bir kutu raptiyeyi masamızın üzerine dökelim. Raptiyelerin hepsinin sivri uçlarını yukarıya çevirmek biraz zamanımızı alabilir. Hepsini yukarıya çevirdiğinizden emin olun. En iyisi bu konuda bir yetişkinden yardım istemek. Raptiyelerin birbirine yakın durduğundan emin olmamız gerek. Sonra balonunuzu alın ve hiçbir şey olmayacak. Daha da bastırın ve yine hiçbir şey olmadığını göreceksiniz. Aslında bunun çok basit bir sebebi var. Balona tek bir raptiye sapladığınızda bu raptiyenin sivri ucu tek bir noktada kuvvetli bir basınç oluşturuyor ve balonun kauçuğu deliniyor ve balon patlıyor. Fakat bir sürü raptiye ucu basıncı dağıtıyor ve bu da tek bir noktada çok büyük bir basınç oluşturmuyor. Ve bu sayede balonun delinmesi gerçekten çok ama çok zor. İşte böyle, balon numarası böyle yapılır. Bu gerçekten çok kolay bir deney. Tüm ihtiyacımız olan bir parça tahtaya sabitlenmiş çiviye ve 1, 2, 3, 4, 5 ve tam 12 tane çiviye ihtiyacımız var. İlk önce bir çiviyi masanın üzerine koyalım. Ve sonra her kenara karşı bakacak şekilde beşer çivi daha yerleştirelim. Sonunda 5 tane aşağı bakan ve 5 tane de yukarı bakan çivimiz olacak. Çivileri eşit aralıklarla dizdiğimizden emin olalım. Unutmayalım ki bu deney denge üzerine kurulu. Dikkatlice sonuncusunu da aşağı doğru yerleştirelim. Sonra son kalan çivimizi alalım ve ilk koyduğumuz çivinin tam tersi yönüne yerleştirelim. Tüm çivilerin başının hizasında yerleşmeli. Yerleştirdiğiniz çivileri dikkatlice alın. Tahtanın üzerine çakılı çivinin üzerine bu çivileri dengeli bir şekilde yerleştirin. Aynen. İşte böyle. İşte tüm çiviler dengede duruyor. Ne kadar denerseniz deneyin her seferinde aynı sonuca ulaşacaksınız. Bu sistemin çalışma şekli çivilerin her birinin birbiriyle dengelenmesidir. Üst çivi diğer tüm çivileri düşme kuvvetlerini bir arada tutarak dengeledi. Böylece bir çivinin bir yana düşmesi için oluşturduğu ağırlık diğer çivinin diğer tarafa düşmesini engelledi ya da tam tersi. Bu arkadaşlarınızla deneyebileceğiniz çok basit, çok zekice, küçük bir deney ve işte dengeli çiviler numaramız bu kadardı.
Bugün bazı yumurta gereçlerini inceleyeceğiz. Şimdi ilk önce ne ile başlayalım? Yumurta zamanlayıcısıyla başlamaya ne dersiniz? Bakalım bu ne işe yarıyormuş? Bu alet gerçekten çok akıllı. Peki nasıl çalışır? Yumurta haşlayacağınız zaman yumurtalarla birlikte yumurta zamanlayıcısında suya koyun ve sonra suyu ısıtmaya başlayın. Su ısındıkça yumurta zamanlayıcısı dıştan içe doğru renk değiştirmeye başlayacak. Çekimi hızlandırırsak zamanlayıcının renginin beyaza döndüğünü görebilirsiniz. Zamanlayıcı suyun içinde durdukça ortasındaki kırmızı halka giderek daha da küçülüyor. Bu size yumurtaların piştiğini, aynı zamanda sarısının da ne kadar piştiğini gösteren harika bir gösterge. Peki siz yumurtalarınızı nasıl tercih edersiniz? Rafadan, kayısı veya katı pişmiş. Ortasında minicik bir kırmızı halka kaldığında bu yumurtalar tamamen katı kıvamda pişmiş olmalılar. Şimdi yumurtaları ateşten alalım. Yumurtalardan birini çıkaralım ve soğuk suya alalım. Aman yavaş! Yumurtaları kırmak istemeyiz. Yumurta zamanlayıcısını da oraya koyalım. Onları soğumaya bırakalım ve yumurta ayırıcıyla devam edelim. Birkaç taze yumurta daha alalım. Yumurta kırıcının içine yerleştirelim ve tutacağı çekelim. Bıçak kabuğun içine doğru hareketlenir ve kabuğu ikiye ayırarak yumurtanın kabuktan ayrılarak aşağı düşmesini sağlar. Çok basit değil mi? Gerçekten de çok harika. Şimdi de yumurta soyucuyu deneyelim. Katı haşlanmış yumurtalara geri dönelim. Geçen birkaç dakika sonunda iyice soğumuş olmalılar. Yumurtaları sudan çıkarın. Sallayın ve fazla sulardan kurtulun. Soyucunun tabanında minik bir çıkıntı göreceksiniz. Yumurtanın sivri tarafını çevirin ve kabuğu kırılana kadar o çıkıntıya birkaç kez dokundurun. Yumurtayı soyucunun içine yerleştirin, pompayı üstüne koyun ve sertçe bastırın. Hiçbir şey olmadı. Neden masaya vurarak kabukta yeni bir delik açmayalım? Ve bu noktayı tabana yerleştirip tekrar deneyebiliriz. Yine olmadı. Yumurtanın kabuktan fırlaması gerekiyordu. Bu tam bir fiyasko. Bunu boş verelim. Belki bir sonraki daha başarılı olur.
Hadi yumurta çırpıcıyı deneyelim. Bu gerçekten harika. Dev bir yumurtaya benziyor. Tek yapmamız gereken üst kabuğu çıkarmak. Daha önce kırdığımız yumurtaları içine koymak, kapağını kapamak ve sallamak. İçindeki sarı bilye yumurtaların çırpılmasını sağlayacak. Bir süre bırakalım ve sonra kapağı açalım. Ve tavaya dökmeye tamamen hazır. Bu aleti gerçekten çok sevdim. Şimdi şunu... Neden ikisini birlikte denemiyoruz? Bu küçük el aleti yumurtanın sarısını beyazından ayırmak için kullanılıyor. Basitçe yumurtayı şu kenarda kırın. Yumurtanın sarısı küçük kaşık gibi bölmede kalırken beyazı yanlardan aşağı doğru akacaktır. Bu alet çok iyi çalışıyor gibi. Yumurtayı kırmanıza yardımcı olacak şu küçük bölmeye bayıldım. Bakalım bu balık ne işe yarayacak? Basitçe balığı sıkın, sarılardan birinin üzerine yerleştirin ve kaldırın. Ve sıkın. Hadi bunu size yakından göstereyim. Bu alet emme gücünü kullanarak çalışıyor. İşte böyle. Bunlar bazı ilginç yumurta gereçleriydi. Umarım bu video hoşunuza gitmiştir. Daha fazla heyecan verici bilim videoları için kanalımıza bakmayı unutmayın ve yorumlarda izlemek istediğiniz şeyleri bize yazabilirsiniz. Şimdilik hoşça kalın. Bugün size kürdanla yapabileceğiniz bazı yeni hileler göstereceğiz. İlk olarak bir mikrodalga standı. 4 tane kürdan alın ve patatese bacak takıyormuş gibi saplayın. Şimdi patatesinizi mikrodalgaya atabilirsiniz ve her tarafının eşit şekilde piştiğinden emin olabilirsiniz. Gerçekten leziz. 2 numara. Güvenlik kürdanı. Bu sizin yemeğinizin taşmasını engelleyecektir. 3 numara. Temizlik kürdanı. Kürdanlar çok ince uçlara sahip olduklarından çok küçük bölgeleri temizlemenize yardımcı olabilirler. Klavyenin tuşları ya da bu cep telefonu gibi. 4 numara. Muz yazısı. Kürdanınızı muzun üzerine bir mesaj yazmak için kullanın ve 5 dakika içerisinde bunun gibi gayet açık, hoş bir mesajınız olacaktır.
5 numara. Kitap ayracı kürdanı. Basitçe aklınızda tutmak istediğiniz sayfanın arasına bir kürdan yerleştirin. 6 numara. Kendi pamuklu çubuğunuzu yapın. Basitçe kürdanınızın ucuna biraz pamuk parçası sarın. 7 numara. Limon kurtarıcısı. Bir parça limon dilimlemek ve bir içeceğe eklemek her zaman güzeldir. Fakat kalan limon parçalarını birbirine yapıştırmak için bir kürdan kullanırsanız daha uzun süre taze kalırlar. 8 numara. Bant kürdanı. Kabaca kürdan kenarlarını kırın. Kabaca kürdan kenarlarını kırın ve bir bant rulosuna kaldığınız yeri işaretlemek için kullanın. Bu sizi birçok dertten kurtaracak. 9 numara. Hareket eden yıldız. 5 tane kürdanı ortadan ikiye kırın ve onları bu şekilde düzenleyin. Sonra ortalarına birkaç damla su damlatın ve kendi kendilerine hareket ettiklerini göreceksiniz. 10 numara. Eski moda haliyle. Hadi kabul edelim. Bu oldukça havalı. Ve işte böyle. Bazı çok havalı kürdan hileleri. İzlediğiniz için teşekkürler.